Türkiye haritasıyla karşınızdayım bugün. Nasıl kurulur, nasıl indirilir onu göstereceğim. Piyasada 2 tane 3 tane Türkiye haritası var arkadaşlar. Bu kuracağımız harita Roextended'ın yaptığı bir Türkiye haritası. Mikoder Game sayfasından herkese tekrar tekrar merhaba arkadaşlar. Türkiye haritasıyla karşınızdayım bugün. Nasıl kurulur, nasıl indirilir onu göstereceğim. Ancak birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Piyasada 2 tane 3 tane Türkiye haritası var arkadaşlar. Bu kuracağımız harita Roextended'ın yaptığı bir Türkiye haritası. Biraz da hikayeden bahsedeyim isterseniz. Türkiye haritası zamanında YKS ekibi tarafından yapılıyordu. Ancak bu YKS ekibi tarafı bıraktı Türkiye haritasını yapmayı. Gerçi şu an oyuncuyuz biz ekibiyle anlaşıp bir Türkiye haritası daha yapıyor. Bu haritanın içerisinde yolcu modu, otogar modu olacak ve otogarlar birebir şehirlerdekinin aynısı olacak. Ancak bu anlattığım Türkiye haritası o harita değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim ama önümüzdeki günlerde o da çıkacak. Şimdi gelelim bizim yapacağımız haritaya. Roex ekibi, Roextended ekibi Türkiye haritası yapmaya karar veriyor arkadaşlar ve haritayı oyunun sürümüne göre yapıyor. Yeni yapılmaya başlanan bir harita olduğu için şu an yarım, yani Ankara tarafına kadar bildiğim kadarıyla yaptılar. Birazdan bakacağız, göreceğiz. Oyunun sürümü atladıkça onlar da haritalarını güncelliyorlar ve yeni şehirler ekliyorlar. Sonra hani haritayı kurduktan sonra bana abi benim haritam yarım açıldı, niye yarım oldu diye sormayın arkadaşlar. Çünkü bu bir yarım harita, daha da yapılarak ilerlenilen bir harita. O yüzden bende de yarım, sizde de yarım, ilerleyen sürümlerde tamamı eklenecektir bütün şehirlerin. Ancak az önce de dediğim gibi YKS ekibi Oyuncuyuz Biz ekibiyle beraber yeni bir Türkiye haritası çıkarıyor arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi bütün şehirlerin garajları birebir yapılıyor, otogarları birebir yapılıyor. Artı yolcu ve otobüs modu da içinde olacak arkadaşlar. Onun dışında söylemek gerekirse bütün şehirleri olacak Türkiye haritasında. Erken erişime sunacaklarmış ama önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ne olduğunu ne olmadığını göreceğiz arkadaşlar. Şu an ben de pek bilmiyorum. Şimdi haritamıza gelecek olursak Roextended Türkiye haritasının linkini ben size, yani sayfasının linkini ben size açıklama kısmına bırakacağım. Şu an izlediğiniz videonun. Hemen Linke tıkladığınızda böyle bir sayfa çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek indireceksiniz. 5 tane dosya var zaten. Bastığınız zaman sizi bir sayfaya atacak. Burada indirme bağlantısı oluştur diyeceksiniz. O zaten onu indirmeye başlıyor. Bende Google reklam engelleyici olduğu için direkt bu sayfaya attı. Sizde az önceki sayfada buraya bastığınızda bir reklam sayfası açılabilir. Onu kapatıp tekrar gelip tekrar tıklarsanız reklam gidecektir. İndirme oluştuktan sonra diğer dosyaları indirirsiniz. Şu an ben indirmeyeceğim çünkü hepsi bende var. Diğer dosyaları da indirdikten sonra internette bir işimiz kalmıyor. Kapatıyoruz. İndirdiğimiz dosyalar indirilenler klasörü veya siz nereye indirdiyseniz oraya gelecektir. Şunu sileyim kafa karıştırmasın. 5 adet dosyamız burada. Bunları tutuyoruz arkadaşlar. Sağ tık kopyala yapıyoruz. Hemen sırasıyla belgelerim, Euro Truck Simulator 2 ve mod klasörünün içine bu dosyaları yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben de aynı dosyalar olduğu için ben direkt iptal ediyorum. Daha sonrasında oyunumuza geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuracağımız Türkiye haritası bütün harita DLC gerekliliğini istiyor arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Bu kuracağımız haritayı kurabilmeniz için bütün DLC'lere sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bütün harita DLC'lerine ona dikkat edelim. Bütün harita DLC'leriniz varsa bu harita çalışacaktır. Eğer yoksa bu harita çalışmayacak. Genelde oyunu orijinal oynayan arkadaşlar DLC'leri almıyorlar ama korsan oyunların birçoğunda DLC'ler zaten otomatik geliyor. Bunun da kontrolünü buradan yapabilirsiniz. Aşağıda DLC gezgini yazan yere basıp burada mavi görünen bütün DLC'ler kurulmuş bir şekildedir. Bakın bende kurulu olmayan şeyler. Ben orijinal kullanıyorum oyunu. Bütün DLC'leri almadım. Sadece harita DLC'lerini aldım. Bakın aktif olmayan DLC'ler burada. Siz de buradan kontrol edebilirsiniz. Eğer bütün harita DLC'leriniz varsa hemen geçelim. Profilleri yönet diyoruz aşağıdaki arkadaşlar. Yeni profile geçiyoruz. Normalde bir eklenti haritası bu arkadaşlar ama ben sıfırdan yeni profil açarak göstereceğim sizlere. Kafamızda bir problem kalmasın ama eklenti olarak profilin üstüne kurmak isteyen varsa direkt mod yöneticisine girsin. Oradan benim yaptığım sıralamayı yaparak mevcut profilin üzerine kurabilir. Evet, burada hemen haritamızın ismini yazalım. Yeni yapacak arkadaşlara da söylüyorum. Sizler de aynısını yapabilirsiniz veya isim farklı da koyabilirsiniz. Ben ROEX diye koyacağım bunun adını. Hemen resmimi seçiyorum. Bu resmi, işte aracımı seçiyorum. İşte ne bileyim şirket logosunu seçiyorum. Buraya da yazdım bir şey geçtim. Siz tabi istediğinizi yapabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey sol üstteki mod yöneticisine giriyoruz. Az önce kopyalayıp yapıştırdığımız belgelerimdeki mod klasörüne attığımız bütün dosyalar burada gördüğünüz gibi çıktı. Bunun bir sıralaması var arkadaşlar. 5 en alta gelecek. Ondan sonra 4. Ondan sonra özür dilerim.
3, ondan sonra 2, ondan sonra 1. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarı 5, 4, 3, 2, 1 diye gidiyor. Değişiklikleri onayla diyeceğiz. Daha sonrasında burada bakın Steam Cloud, Steam Bulut hesabını kapa. Ben bunu kapatıyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda da neden kapattığımı söyledim. Oradan bakabilirsiniz. Sizlerin de kapatmasını tavsiye ediyorum. Daha sonrasında oluştur dediğimizde sihirbazı atla diyorum ben. Evet arkadaşlar, haritamız kuruldu. Hemen şöyle açtığımız, şu tarafa doğru kaydırdığımız zaman haritamızı göreceksiniz. Bakın Karadeniz tarafından Trabzon'a kadar gidilmiş. Aşağı taraftan Adana'ya ve en son Ankara'da kalmışlar. Aksaray. Sadece buralarını yapmışlar arkadaşlar. Dediğim gibi bu sürüm atladıkça güncelleniyor. İlk çıktığında şöyle şu kadar bir şeydi bu harita. Sonra sonra güncellendi. Bu indirdiğimiz ücretsiz bir harita arkadaşlar. Bunun bir de ücretli versiyonu var ama fiyatlarını ne değildir bilmiyorum. 3.3 sürümü var bildiğim kadarıyla. Ancak telaş etmeyin. Bu 3.3 sürümü oyunun 1.44 sürümü çıktığı zaman bizlere ücretsiz olarak verilecek. Yani şurada bir 2-3 aylık bir durum söz konusu. 2.9'da şu an bu şeyler var, şehirler var. Gerçi bunun da sürümü 2.9 muydu tam hatırlamıyorum ama her neyse, herhangi bir şehri seçelim. Ben İzmir'i seçtim. İşe başlayacağım şehir. Seçimi onayladım. Eğitime de girmek istemiyorum. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi haritamız kuruldu. Hemen şöyle açayım. Bakın gördüğünüz gibi Uşak, Muğla, Aydın, ne bileyim Kütahya, Afyon, işte buraya kadar bu şekilde haritamız aşağıdan buraya kadar kuruldu başarılı bir şekilde. Sizler de aynı adımları uygularsanız, videoyu atlamadan izleyip aynı adımları uygularsanız haritanız çalışacaktır. DLC eksikliğine dikkat edin arkadaşlar. Bir de oyununuzun sürümüne dikkat edin. 1.43 sürümü var bende ve sıkıntısız bir şekilde gördüğünüz gibi açıldı. Daha düşük sürümler olursa açılmayabilir veya yarın öbür gün güncelleme geldiğinde siz bu haritayı 1.44'te denerseniz veya şu an 1.44 sürümü varsa siz bu haritayı şu an izliyorsanız, videoyu şu an izliyorsanız 1.44'te çalışmayacaktır arkadaşlar. Her neyse, bir hatırlatma yapalım. Ne diyorduk her zamanki gibi? Bu ve bu tarz haritaların, videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu abone işine bir çözüm bulalım. Çünkü çok yavaş ilerliyoruz. Sizler abone oldukça, sizler videoyu beğendikçe, yorumlar yaptıkça ben işimi daha iştahlı yapıyorum arkadaşlar. Bana verdiğiniz en büyük destek bu. Onun için abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır diyorum ve keyifli oyunlar diyerek veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Keyifli oyunlar diliyorum. Bay bay.